Yeminlik sıfatının kaldırılması. Tamam. Ve meslekten çıkarılma cezasıdır. Disiplin soruşturması 3 şekilde başlar hepinizin bildiği üzere. İhbar ve şikayet üzerine, ilgili oda kurullarından herhangi birinin isteği ya da birlik kurullarından herhangi birinin isteği üzerine. Bildirim tarihinden itibaren en geç 2 ay içinde oda yönetim kurulu tarafından ilk inceleme yapılır. Her hal ve şartta ihbar ve şikayet ya da bildirim tarihinden itibaren 6 ay içinde soruşturmanın bitirilmesi gerekmektedir. Soruşturmanın bitişi soruşturma yönetim kurulunun görevlendirdiği kişi veya kişiler tarafından yapıldıktan sonra bir soruşturma raporu düzenlenir. Düzenlenen bu soruşturma raporu ilgili oda yönetim kurulu inceler ve disiplin kovuşturması açılması kararı ya da disiplin kovuşturulmasına yer olmadığına ilişkin karar verilir. Soruşturma tarihinden itibaren eğer disiplin kovuşturulmasına açılmasına yer olmadığı kararı verilmişse 3 ay içinde ilgililer tarafından itirazda bulunulabilir. <clears throat> Soruşturma kovuşturma açılmasına gerek olmadığına ilişkin kararı 3 ay içinde yazılı olarak ihbar, şikayet ve istemde bulunana bildirilir. Bildirim tarihinden itibaren 30 gün içinde şikayetçi tarafından söz konusu karara Birlik Disiplin Kurulu'na itiraz edilir. Birlik Disiplin Kurulu'nun vermiş olduğu kovuşturma açılması kararı kesindir. İtiraz red kararına karşı ise idari yargıya başvurulabilir. Disiplin kovuşturması açılması kararı ise öncelikle bir yıl içinde incelemeyi sonuçlandırmak zorundadır. Kovuşturma dosyası disiplin kuruluna giderek. Akabinde Oda Disiplin Kurulu bir kararı verir. Bu kararı ilgililere bildirir. Eğer bu karar itiraz edilmezse kesinleşir. 30 gün içinde itiraz edilirse Birlik Disiplin Kurulu'na, Birlik Disiplin Kurulu 4 şekilde karar verebilir. Bunlardan birincisi onama, diğeri kararın bozularak kovuşturmanın derinleştirilmesi, diğeri kararı kaldırarak işin esası hakkında karar verme, diğeri ise verilmiş kararı düzelterek onama. Söz konusu Birlik Kurulu'nun bu kararları kesindir. İlgililer bu kararlara karşı idari yargıya başvurabilir. İtirazın reddi kararı ise Maliye Bakanı'nın onayıyla kesinleşir. Gelelim meslek mensuplarının cezai sorumluluğuna. Meslek mensuplarının cezai sorumluluğu 3568 sayılı kanundan, 213 sayılı vergi usulü kanunundan ve 5237 sayılı Türk Ceza Kanunu'ndan kaynaklı sorumluluklardır.
3568 sayılı kanunun 49. maddesinde meslek mensuplarına ilişkin cezai sorumluluk hükümleri düzenlenmiştir. Bunlar meslek ünvanının haksız şekilde kullanılması, söz konusu cürmü işleyenler hakkında 6 aydan 1 yıla kadar hapis ve adli para cezasına hükmedilir. Diğeri meslekle ilgili konularda çalıştırılmayacak olanları çalıştıranlar, bu suç daha ağır bir cezayı gerektiren bir suç oluşturmadığı takdirde 100 güne kadar adli para cezası verilir. Odalara üye olmadan mesleki faaliyette bulunanlar meslek mensupları hakkında da yine fiil daha ağır bir cezayı gerektirmeyen bir suç oluşturmadığı takdirde 100 güne kadar adli para cezasına hükmolunur. Suç teşkil eden halleri yetkili mercilere duyurmayan meslek mensupları hakkında da yine aynı cezaya hükmolunur. 3568 sayılı kanunun 45. maddesinde yazılı yasaklara uymayan meslek mensupları hakkında da yine aynı cezaya hükmolunur. Meslek mensuplarının vergi usul kanunundaki sorumluluğu 3 ayrı yerde işlenmiştir. Biri 344'e Taksim 2, diğeri 359, bir diğeri ise 153. maddenin A bendi. Hepinizin bildiği üzere de 359. maddesinde kaçakçılık fiili ve cezaları şunlardır. Hesap ve muhasebe hilesi yapmak, gerçek olmayan veya kayda konu işlemlerle ilgisi bulunmayan kişiler adına hesap açmak, deftere kaydı gereken hesap ve işlemleri vergi matrahının kısmen veya tamamen azalması sonucunda doğuracak şekilde başka defter, belge veya diğer kayıt ortamlarına kaydetmek, defter kayıt ve belgeleri tahrif etmek, defter kayıt ve belgeleri gizlemek, muhteviyatı itibariyle yanıltıcı belge düzenlemek ve muhteviyatı itibariyle yanıltıcı belge kullanmak. Bunlar Vergi Usul Kanunumuzun 359'un A bendinde belirtilen ve cezası 18 aydan 3 yıla kadar hapis cezası şeklinde cezalandırılan fiiller. 359. maddenin B fıkrasında ise defter kayıt ve belgeleri yok etmek, defter sayfelerini yok ederek yerine başka yapraklar koymak ya da koymamak, hiç yaprak koymamak, belgelerin asıl veya suretlerini tamamen veya kısmen sahte olarak düzenlemek ve sahte belgeleri kullanmak. Bizim inceleme elemanı olarak en fazla maruz kaldığımız bu maddedir. Bu maddenin de cezası 3 yıldan 5 yıla kadar hapis cezasıdır. Bir diğeri ise 359'a C, bu da bakanlık ile anlaşması olmadığı halde belge basmak ve basılan belgeleri kullanmak. Söz konusu cezada 2 yıldan 5 yıla kadar hapis cezası ile cezalandırılır. Vergi Usul Kanunu'nun vergi ziyan cezası başlıklı 344. maddesinde ise vergi ziyanına 359. maddede yazılı fiillerle sebebiyet verilmesi halinde bu ceza 3 kat, bu fiillere iştirak edenlere ise 1 kat olarak uygulanır hükmü yer almaktadır.
Şimdi başkanım burada şunu şey yapayım. Tabii Sayın Genel Başkanımız da ifade ettiler konuşmasının başında. Şimdi meslek mensupları olarak biz sorumluluktan muzdarip değiliz. Ama bunun şartlarının ve kurallarının belirlenmesi. Tabii siz burada mevzuat olarak, mevzuatsal anlamda bizim sorumluluklarımızı, disiplini çok güzel bir şekilde ifade ettiniz. Biz özellikle burada ben zamanında biz de bu taraftaydık. Şimdi o taraftakilerin düşüncesiyle sizden şunu ben talep edeceğim. Mevzuatsal anlamda bir sıkıntımız yok. Biz meslek mensupları olarak buradakilerin çoğunun aklından geçen şu: ya bunlar ne yapıyorlar? Yani ben mesela yıllarca ben müfettişlik yaptığımda bende şu algı vardı. Ben bir meslek mensubunu müşterek usulsüz sorumlu tuttuğumda disiplin raporu yazmak zorundayım diye düşünen birçok denetim elemanı biliyorum. Ama mevzuatsal olarak illa her müşterek usulsüz sorumluluk disiplin raporu gerektirmiyor. Şimdi gerçekten yıllarca müfettişlik yapmış biri olarak bunun böyle düşünüldüğünü gördüm. Yani burada bizim beklentimiz ve şeyimiz gerçekten idaremizde, tabii siz de şu anda göreve başladınız. Şimdi rapor okuma komisyonları eskiden yoktu. Şu anda rapor okuma komisyonları kuruldu. Benim meslek mensubum savunma gerçekten mevzuatsal anlamda bir sıkıntı varsa meslek mensubunun savunmasını alalım diyoruz. Ama benim meslek mensubum da diyor ki ben müfettişe savunmamı veriyorum ama müfettiş raporu da yazarken benim savunmamı sadece ektedir diyor. Yani beni çürütmüyor. Benimle ilgili herhangi bir olumsuz bir tespit done rapora koymuyor. Tabii bu toplantıda da bunlar en azından sizin de bilginiz dahilinde olsun diye bunları ifade etmek istedim. Yani bu yönüyle biz müfettişlerimizin gerçekten daha fazla bu değişimi ve dönüşümü sağlaması adına bunları eğitim anlamında değerlendiriliyordur muhakkak, ifade ediliyordur ama bu konularda VDK olarak bu çalışmalarımızı tabii birlikte yapacağız. Komisyon kurduk. Bunları Hazirun'un karşısında da ifade etmek istiyorum. Doğal olarak da meslektaşlarımızın bize ifade ettiği şeyleri de bu toplantıda sizin bilginiz dahilinde olsun diye ifade etmek istedim. Mevzuatsal anlamda bir sorun yok ama işte Genel Başkanımız da ifade etti. Soğanın en önemli yeri işte cücüğü. Burada nedir? İlliyet bağı. Yani bu maddi manevi unsurda bu illiyet bağını nasıl kuracağız? Yani her müfettiş, burada daha önce de biz bunları yaşıyorduk. Yani her müfettiş bir konuyu tespit etmiş, aynı konu. Müfettiş bana düşüyor. Ben normal diyorum ki kıdemimi almışım. Ya bunu herkes zaten oluyor. Burada bir sorumluluk ben düşünmüyorum. Ama aynı konuda genç bir arkadaşımız veya kıdemli bir arkadaşımız sorumluluk yazabiliyor ve yine VDK'dan geçiyor. Şimdi biz gerçekten bu konularda işte daha sonra yargıda vesairede Cenker Hocam da bunu ifade edecek. Hukuki anlamda da dava yoluna gidildiğinde birçok raporun meslek mensubu lehine sonuçlandığını görüyoruz. Çünkü ne oluyor bu? Hem müfettişi yoruyoruz, birçok rapor yazılıyor. Bizim disiplin kurulları bunları şey yapıyor. Yani bu konularda gerçekten Vergi Denetim Kurulu tabii ki yeni bir kurul. Şu an itibariyle ben baktım 8143 kişi var şu anda kurulda. 8143 kişinin %2,5'u Baş müfettiş. %52,5'u müfettiş, %40 küsürü müfettiş yardımcısı. Bilmiyorum yani %40 yüzde anlamında oluyor. 4000 kişiye yakın müfettiş yardımcısı var. Dolayısıyla genç bir kadro. Yani bunların bu konuda muhakkak bilgilendiriliyor, eğitimler yapılıyor. Özellikle bu pandemi döneminin de iyi bir şekilde geçirildiğini umut ediyoruz. Yani buralarda meslek mensuplarımız anlamında işte bilmiyorum bu konuda da meslek mensuplarımıza mesajlar verirseniz çok memnun oluruz diye düşündüm.
O zaman estağfurullah, estağfurullah.
Kusura bakmayın, şeyi kesmiş olduk. Sorularınızı sonra alsam, ben sizi biraz ifade etmeye çalıştım yani şey anlamında. Doğal olarak sözü size veriyorum. Buyurun başkanım.
Estağfurullah, teşekkür ediyorum. Tabii takdir edersiniz ki sizin de belirttiğiniz üzere 8000'i aşkın müfettişi olan bir kurulda standart her zaman sağlanamıyor. Ancak biz yeni yönetim olarak göreve geldiğimiz ilk günden itibaren uzmanlaşmaya ve standartizasyona çok önem verdik. Buna ilişkin olarak ne yaptık? Gelir gelmez ilk etapta şunu dedik. Bir mükellef X müfettişe düştüğünde çok sert bir rapor ya da Y müfettişe düştüğünde çok yumuşak bir rapor olmasın. Yani standartlar belirlensin. Bir müfettişe gittiğinde bir %10 kullanma raporu bilerek suç raporu düzenlerken diğerinde %70'e varan oranlarda bilmeyerek yazılabiliyor. Evet, bu bizim de sıkıntı duyduğumuz bir konu. Buna ilişkin olarak merkezde bu raporların standart bir şekilde çıkmasını sağlamak üzere ekipler, koordinasyon ekipleri kurduk. Bunları biz hepinizin malumu üzere şu an bir 160A incelemelerimiz var. Yani halihazırda cari yılda incelenen mükelleflere vergi dairesi tarafından yapılan yoklamalar sonucunda resen terk edilip incelemesi bize geliyor. Biz dedik ki buralarda ihtisas RDK'ları kuralım, ekipler kuralım. Kurmuş olduğumuz ekipler koordinatörler eşliğinde bu inceleme raporlarını yazsınlar ve hepsinden standart tek tip bir rapor çıksın. Yani bakılmayan yerler, biz bunu daha önce finans incelemelerinde de yaptık. Gayet iyi sonuçlar aldık. Şu an akaryakıt incelemelerinde keza bu